Her şey üst üste geliyor gibi mi hissediyorsunuz? Yaşadığınız problemlerinizi çözemediğinizi mi düşünüyorsunuz? Belki de başka pencereden bakmaya ihtiyaç vardır. Gelin birlikte başka pencerelerden bakalım. Yaşayıp çözemediğiniz sorunlarınıza Allah başka dert vermesin diyerek.
Elvan Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler?
Ön yargılar insanlar arası ilişkilerde nasıl bir rol oynar?
Şöyle ki, ön yargılar insanlar arası ilişkilerde oldukça önemlidir. Çünkü bazen insanlar karşımızdaki insanların zihinlerindeki düşünceleri okumaktan, onlarla ilişki kurmaktan kaçarlar. Çünkü aslında ön yargılar bizim zihnimizdeki oluşturan, oluşan diğer insanların düşüncelerine dair bilgilerdir. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Karşımızdaki insana zihnimizde oluşan ön yargıyla yaklaştığımız müddetçe onunla kurduğumuz iletişim modelini oluşturmuş oluyoruz. Yani geçmişteki deneyimlerimizle aslında şöyle nitelendiriliyor. Ön yargılarımız zihnimizdeki programlarımızdır. Yani programladığımız bir takım düşünce yöntemleriyle karşımızdaki insanı yargılıyoruz, değerlendiriyoruz ve iletişimimizi buna göre kuruyoruz.
Bireyler neden başkalarına karşı önyargılı davranır? Bu davranışları nasıl fark edebiliriz?
Bazen bunu aileden geçen bir özellik olarak değerlendirelim. Bazen ailevi özelliklerimizin oluşturmuş olduğu bir takım tabular ya da yargılar ya da değerler olabiliyor ve bunlar otomatik olarak da bize aktarılıyor. Çünkü bizler o ailenin içinde yetişiyoruz ve büyüyoruz. Ama önemli olan burada biz bu değerlerden ve bu yargılardan zarar mı görüyoruz yoksa fayda mı sağlıyoruz? Çünkü biz bu değer ve yargılarla iletişim kurmakta güçlük çekiyorsak biz bu değerlerden zarar görüyoruz. Yani biz ön yargılarımızdan zarar görüyoruz demek oluyor. Aslında ön yargının temelinde çoğunlukla da bir şüphecilik bulunuyor. Belki geçmişten yaşamış olduğumuz bir takım travmalarımıza karşı oluşturduğumuz diğer insanlara karşı şüphelerden bahsediyorum. Yani bir insanla geçmişte bir deneyimimiz vardır ve biz bu deneyime yaklaşabilen her kişiyi direkt bu ön yargılarımızla değerlendirir ve onunla ya aramıza mesafe koyarız ya da ilişkimizi sonlandırırız.
Önyargılar kişinin kendi bakış açısını nasıl etkiler?
Şöyle aslında objektif bakmasını etkiler. Diğer insanlara karşı kendi değerlerini, kendi yargılarını katmadan o insanın kişisel özelliklerine göre onu değerlendirmesini ve ilişki kurmasını etkiler. Çünkü bizim ön yargılarımız geçmişten gelen değer yargılarımızın tümünü kapsar. Deneyimlerimizi kapsar, oluşturduğumuz gözlemlerimizi kapsar. Hatta bazen hatta çevreden şunu çok duyarız. Bir takım değer yargılarımız vardır ve o insana karşı da onu yükleriz ve sonra o insandan yaşayabileceğimiz en ufak bir, e, düşüncemize maruz kaldığımız bir durum karşısında övünme eğilimine geçeriz. Bak gördünüz mü, ben size söylemiştim bu insan böyle insandır diye gibi bir takım övünmeye geçeriz. O yüzden kendi bakış açımızı oldukça etkiler. Çünkü o insanı kendisi gibi olmanın dışında kendi düşüncelerimize göre tanıma eğiliminde bulunuruz. Bazen bunu kıyafet seçimi olabilir, bazen kültürel özellikler olabilir. Zihnimizde daha önce kodlamış olduğumuz şu kültüre sahip olan insanlar şöyle insanlardır, şöyle giyinen insanlar böyle insanlardır gibi bir takım ön yargılarımız varsa bu bizim o insana karşı bakış açımızı oldukça etkiler ve o insanı tanımamıza fırsat vermemiş oluruz.
Toplumda yaygın olan önyargılar bireylerin davranışlarını nasıl etkiler?
Ön yargıların içerisinde bulunan insanların da davranışlarını olumsuz yönde etkiler. Çünkü onun da zihninde şöyle bir tabu oluşmuştur. Ne yaparsam yapayım zaten böyle düşünecekler. Nasıl söylersem söyleyeyim, nasıl davranırsam davranayım zaten benim hakkımda böyle düşünecekler gibi bir takım tabular oluşur. Ama ön yargıya sahip insanlar tarafından da aslında. Mesela çalıştığımız bir iş yeri ortamında bizim ön yargılarımızı barındırabilecek bir iş arkadaşımıza karşı her zaman mesafeli davranmaya sebep olur ve o insanı yakından tanımamızı engeller. Şöyle aslında, sabah günaydın diye başladığımız bir günde arkadaşımızın belki kendi içsel sıkıntıları, belki stresli bir süreçte, belki düşüncelerinin yoğun olduğu bir süreçte günaydın dediğimizi duymamış olur. Ve bizim ona günaydın dememiz sonucunda arkadaşımız bize bir karşılık vermediyse, bak gördün mü bu da zaten böyle, günaydın da demez, hiçbir davranışı da desteklemez gibi bir takım kendi ön yargılarımızın desteklendiği bir davranış modeline tabi tutulduysak bir daha o insana karşı günaydın dememizi engellemiş oluruz. Oysa ki birazcık bir adım geri çekilip acaba duymadı mı? Ya da gerçekten bugün zor bir gün mü geçiriyor? Ya da bir durum karşısında da bana bunun cevabını vermedi mi gibi bir bakış açısıyla bakarsak ön yargılarımızın dışında hem o insanı biraz daha anlamış hem de o insana karşı bir günaydın şansı daha vermiş oluruz kendimize.
Önyargılarla başa çıkmanın psikolojik yolları nelerdir?
Önce bizim ön yargılarımıza sebep olan içsel süreçlerimizi muhakkak çalışmalıyız. Biz bu ön yargıları neden oluşturduk ve bize ne kadar zarar verdiğinin farkında mıyız? Eğer ki ön yargılarımız sonucunda sosyal ilişkilerimizde azalma, belki eş ilişkilerimizde bir takım yıkımlara, zedeleyici davranışlara sebep oluyorsa biz bu süreçle alakalı muhakkak bir psikolojik destek alıp bu süreci çalışmalıyız.
İkinci olarak da bizim kendi içsel süreçlerimizde acaba gerçekten ön yargıya maruz kaldığımız için bunu bir kendimizi koruma mekanizması olarak görüyor olabilir miyiz? Bana zaten hep böyle davrandılar, şimdi sıra bende, ben de insanlara böyle davranmalı mıyım gibi bir sürece de geçmiş olabiliriz. Bunu kendimizin bir baş etme yöntemi de kullanıyor olabiliriz ön yargılarımızı. Çünkü belki yeteri kadar ya da fazlasıyla bize zarar veren bir ön yargıya maruz kalmış olabiliriz. Ve bu ön yargı sonucunda da şimdi sıra bende artık, ben de bu ön yargılı bakış açısıyla bana yapılanları onlara yaşatmak istiyorum düşüncesine kapılabiliriz. O yüzden bizim bu süreçlerde psikolojik destekle birlikte neden bu ön yargıya sahip olduğumuzu ve hayatımızın hangi evrelerinde kullandığımızı, ne amaçla kullandığımızı ve gerçekten ön yargılarımızdan kurtulduğumuzdaki o iyileşme halini ve içsel süreçlerimizdeki kendimizi iyi hissetmenin vermiş olduğu huzuru muhakkak keşfetmeliyiz.
Önyargılar duygusal ve zihinsel sağlığı nasıl etkiler?
Duygusal sağlığı oldukça etkiler. Çünkü ön yargılara maruz bıraktığımız insanlar tarafından aslında belki de zorbalığa maruz kalacağız. Bizim bulunduğumuz ortamlarda ön yargıyla baktığımız insanlar belki de bize karşı bizi haklı çıkarmak için bir takım davranışlarda bulunabilirler ve bizim her defasında o haklılık payını hissediyor olmamız bize kendimizi hiç iyi hissettirmeyecek. Çünkü belki de çevremizdeki kişi sayısının azalmasıyla birlikte yalnızlaşma, yalnızlaşmaya bağlı hissettiğimiz duygusal süreçler bize kendimizi iyi hissettirmeyecek. Ama burada şunu ayırmak gerçekten çok önemli. Niyet okumakla ön yargılarımızın arasında çok büyük bir uçurum var. Niyet okumak sürekli karşımızdaki insanın bizim hakkımızdaki zihnindeki duyguları ve düşünceleri anlayıp anlamlandırmaya çalışmaktır. Ön yargı ise bizim diğerlerimiz, diğerleri hakkındaki zihnimizdeki oluşturduğumuz düşüncelerimizdir. Yani sokakta biriyle karşılaştığımızda selam verip geçtiğimizde eğer ki bize selam vermediyse niyet okumak, bak gördün mü bana kızdı kesin, benimle görüşmek istemiyor, geçen günkü yaptığım davranıştan dolayı bana selam vermedi gibi bir niyet okuma eğilimi içerisine gireriz ve bizi duygusal anlamda ciddi olarak yıpratır. Ön yargı ise zaten bu da böyle, selam vermez, selam almaz. Her defasında bu insanlar böyleler işte deyip hayatımızdaki insanların azaltılmasına ve soyutlaşmamıza sebep olabilir. O yüzden duygusal anlamda oldukça zedeleyici bir durumdur.
Çocuğumu önyargılı insanlardan nasıl korurum?
Belli ki çok fazla koruyamayız. Çünkü çevresinde eminim ki ön yargılı insanlara oldukça maruz kalacaktır. Ama burada önemli olan çocuğun O önyargılı insanlar karşısında ne hissettiği. O yüzden çocuğumuza bu duyguyu fark ettirmek oldukça kıymetli. Sen ne hissettin peki? Çocuk buradaki o duyguyu aktardığında bu senin o durum karşısında hissetmiş olduğun duygu. Yani sen aslında o kişinin zihnindeki sana aktardığı o düşüncesi asla değilsin. İkinci olarak da en önemli noktalardan bir tanesi, çocuk eğer ki bu tür ön yargılı insanlara maruz kalıyorsa ve ebeveynine bildirdiyse çocuğa sınır koymayı öğretmek ve çocuğu o ön yargılı insanlara karşı sınırlandırmasını sağlamak oldukça kıymetli. O yüzden burada şunun altını çizmeliyiz ki ön yargılı insanlar eğer ki bize ve çocuklarımıza zarar veriyorsa onları biraz daha sınırlandırarak belki iletişim halkası dediğimiz halkaların ilk sırasına değil de ikinci veya üçüncü sırasına koymak da önemlidir.
Uzun süre ön yargıya maruz kalmak nelere yol açar?
Belki kişisel özgüvenimizi zedeleyebilir. Çünkü o insan sürekli bize ön yargılı davrandığında biz zihnimizde acaba böyle mi gerçekten, ben böyle miyim gerçekten gibi bir takım düşüncelere kapılabiliriz. Bu da bizim biraz özgüvenimizi zedeleyebilir, biraz daha belki cesaretlenmemizi engelleyebilir, çocuklarımız için de bireysel güvenini sarsabilir. O yüzden ön yargılı insanlar bize bir takım zararlar veriyorsa biz bunlara maruz kalmak yerine kendimizi biraz daha iyileştirme adına uzaklaştırmalıyız.
Ben kendim ön yargılı olabilir miyim? Bunu nasıl anlarım?
Kurduğumuz ilişkilerden anlayabiliriz aslında. Biz sürekli insanların bizlere olan davranışları dışında onların giyimiyle, kültürel özellikleriyle, davranış modelleriyle ilgileniyorsak ve sürekli olarak kendi duygu ve düşüncelerimizi kurduğumuz ilişkilerin önüne koyuyorsak, o insandan sağlanan faydalı ilişkinin önüne koyuyorsak o zaman gerçekten ön yargılı olduğumuzu düşünebiliriz. Ve sürekli olarak kendimizi haklı çıkarmaya çalıştığımızı fark ediyorsak, bak gördün mü böyle düşünmüştüm, gerçekten de böyle oldu. Yani karşımızdakinin kendisini ifade etmesine izin vermiyorsak gerçekten ön yargılı olduğumuzu düşünebiliriz. İnsanlarla ve kurduğumuz ilişkilerle ön yargısız, daha konforlu yaşadığımızı hissettiğimizde her şeyin daha da ilerlemiş olduğunu fark edeceksiniz. Ne diyelim? Allah başka dert vermesin.